Şimdi bir yerde indik, yine mantar toplamaya devam. Burada da dayanamadım. Papatyaları gördüm. Bunlara bizim köyde koyun gözü derler. O kadar güzel ki mis gibi. Betül, nasıl çiçekleri topluyor musun böyle buralara gelip? Gelincikler var. Heh. Gelincikler. Heh. Şimdi ekinlerin yanından baban şuralardan gelecek de biz de yavaş yavaş şuradan mı gitsek? Şu tepeden mi insek bilmiyorum ben. Bir başkadır benim memleketim. Duymaya çalışıyorum sesin nereden geldiğini, duyamıyorum. Duyuyor musun şuradaki sesleri? Gırıç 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 bir sesler geliyor. Buralar bizim köyleri de ee, Samsun'un Bafra ilçesinin Sarpın köyünde Terzibeli mevkisi. Öyle anlatayım. Ekinler daha küçük. Başak bile çıkarmamış. O yüzden ekinin türünü bilemiyorum şu anda. Arpa mıdır, buğday mıdır, yulaf mıdır? Ancak başak çıkarırsa bilebilirim. Yani kellelerini görürsem o zaman bilirim. Yaprağından tanımam. Yine bir kızılpelit ağaçlarının dibine daha geldim. Neredesin? Nerede? Kokulak otları. Şu sarılar ama daha tam olmamış. Zamanı var demek ki. Sarı saçlarına beni, gönlümü bağlamışım, çözülmüyor.
Orada.
Mihriban sevdiğim. Yar deyince kalem elden düşüyor. Gözlerim görmüyor, aklım şaşıyor. Bir tarafta kokulak otları, kekikler, öbür tarafta papatyalar.
Bol yeşillik, kuş sesleri. Aşağıda abim mantar derdinde ama bu taraf biraz kurak olduğu için diğer taraf kadar mantar olacağını burada sanmıyorum. Efendim? Var mı? Tamam. Gel. Evet, bizim ihtiyar bulmuş yine. Adam çoban adam, biliyor nerede olduğunu. Betül. Sen de geç kızım öne, seni de çekeyim şöyle. Heh, korkma, in. Pıtır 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 pıtır. Şöyle mi çeksem acaba seni? Heh. Yamaçlardan iniyoruz. Yamaç derken çok da yamaç değil aslında. <laughs> Bize göre normal yol. <clears throat> Daha bugün geldim. Kendimi hemen ormanlara attım. Efendim. Tamam. Gel, diğer taraftan geçecekmişiz. Betül. Tut elimden. Ha, buralarda ıslakmış. Bak şu anda ayağımda çizme olmasına rağmen otlar bayağı bir kaplıyor. Buralarda da olur mantar. Yemişen ağaçları daha yeni yeni çiçek açıyor. Aha bak, mıhtepesi. Ama bu küçük. Bunlar olduğu zaman peş peşe oluyorlar bir arada. Bak buralar ıslak. Altımızda sanki su havuzu var gibi. O yüzden buralarda da çıkar.
Nereye gidiyorsun kanka? İki tane üç tane buldum aldım da orada.